Herkese merhaba arkadaşlar, Demir Gürsel kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün o yılların oyunu, o müthiş oyun olan Papers, Please'e başlıyoruz arkadaşlar. İlk bölümünü çekiyorum. Şimdi eğer ikinci bölümünün de gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Grestin sinir kontrol noktasındaki görevine başlayacağım bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailen için Doğu Grestin'de bir daire tahsis edilecek. Ev 8. sınıf olacak. Yaşasın Arso... Ben bütün bu seri boyunca bu ülkenin adını söyleyemeyeceğim değil mi? Arstot... Yaşasın Arstot. Anasın... Grestin sinir kontrolü noktası sonunda açıldı. Aileler bir araya geliyor. Ben bunun sesini kısayım ya. Arkadaşlar bu arada oyunun mantığını bilmiyorsanız biz bir pasaport kontrolcüsüyüz. Bir geçiş şeyiz işte. Burada insanların pasaportlarını kontrol ediyoruz kurallara göre ve onları ya geçiriyoruz ya da geçirtmiyoruz. Ama yani ileride çok gelişiyor işte, farklı şeyler falan oluyor. Çok zevkli bir oyun. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Arstotzka Kabul Bakanlığı resmi bülten müfettişi. Grestin sinir kontrol noktasındaki yeni işinize hoş geldiniz. Grestin falan filan yalnızca Arstotzka vatandaşları giriş yapabilirmiş. Yabancı uyrukları geri çevirecekmişiz. O kadar. Tamam, ben bunu koyuyorum. Şunu açıyorum ve sıradaki diyorum abi. Evraklar lütfen. Sonunda evime dönebileceğim. Arstotzkalı. Ben konuşamıyorum ya. Tamam, bu geçiriyoruz bunu. Arkadaşlar kameramın yerini değiştirdim. Her şeyi daha net, daha iyi görebilmeniz için. Bu kontrol noktası beklediğimden daha küçükmüş. Allah Allah. Bir de buna beğendireceğiz. Yeri Tusunkiye... Bu oyun çok zor olacak benim için. Ama sen Arstotzkalı değilsin ve ben... Bu lanet sırada 8 saattir bekliyorum. Umarım buna değmiştir. Siktir git. İnanamıyorum, canın cehennem. Allah Allah. Sen Hayyanlısın. Sen ne giremezsin. Bu kontrol noktasının açılması bir... Herif bana diss atıp gitti amına. Sen Enkoyolusun. Abi bakın bak bak bak, şurada Enkoy yazıyor. Sadece Artroskos kalılar gidebilir, anladın mı? Hadi git.
Bu Doğu Grestin, ha tam ana Doğu Grestin Arstotzka zaten burada da ben sana birkaç tane yeşil bassam acaba <laughs> bu durumu kurdu, hatta bak tam şunun üstüne de basayım. Bak ben bu yeşil ya, bak bak boşu boşuna ceza yedik ya. Ceza yok mu? Sanırım ilk gün olduğu için ceza yemedik. Umarım. Ama yiyorsun sanırım. Yiyor olması lazım. Tam bu Arstotzkalı. Geç. İleride tabii ki de sadece buraya bakmayacağız. Gelişecek falan bir sürü şey kontrol edeceğiz. Hikaye modu olarak da gelişmeler falan yaşayacağız. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bunu niye iki kez tekrarladım bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Papers, Please bölümlerinin süresi nasıl olsun falan onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben muhtemelen bunu 15 dakika falan yaparım. Çünkü öyle kısa bir oyun değil. İlk günü bitirdik. Kiradan, yiyecekten, ısınmadan falan filan 45 kaldı. Burada bizim şeyler var. Kaynana, oğul, eş falan var, amca. Niye amcanla yaşıyorsun onu da anlamadım ama yapacak bir şey yok. Grestin kontrol noktasından başarı. Tabii yani biz varken başarı olacak tabii. <laughs> Aa ben şeyi okumadım. Bugünden itibaren geçerli bir pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilir. Kabininize denetim modülü yüklenmiştir. Uyuşmazlık belirlemek için bütün pasaportu falan filan. Tamam. Şimdi tarihle şunu şey yapıyoruz. Veri uyuşuyor. Bu kadın. Tamam. Ben korktum ne olur ne olmaz. Bu da şey. Arstotzkalı olmasına gerek yok. Tamam geç o zaman. Hadi yallah. Bakalım abi. Bu alakalı nasıl alakalı? Ha. Bu ne, adamın adı mı? Tamam neyse. Uyuşmazlık belirlendi. Belgenizin süresi dolmuş. Yapacak bir şey yok. Hiçbir fikrim yok. Benim de bu kırmızı renk mi? Benim de hiç fikrim yok. O neden okuluyor bir söylesene bana.
Bir bak bakayım oraya. Kırmızı renk var mı? Evraklar lütfen. Bunda kesin bir bokluk çıkacak gibi hissediyorum ama. Kadın, sen kadın mısın lan? Erkek misiniz kadın mı? Belge ne derse o. <laughs> Bu oğlum. Neyse. Şuna bakalım. Veri uyuşuyormuş. Biz ne bok yiyeceğiz şu an, ben bug'da kaldım. Ben buna red vereceğim ya. Belge ne diyorsa, gerçi şu an bastık artık, yapacak bir şey yok da belge ne diyorsa o ne ya? Çok saçma. Tamam, Allah'tan ceza yemedik. Doğruyu yapmışız. Çabuk. Otobüse yetişmem lazım. İnadına geç yapacağım lan. Bakalım. Uyuşuyor mu? Uyuşuyormuş. İnşallah kadınsındır da geçirtmem seni ya. Ah be. <laughs> Geçiyor ki bu. Neyse azıcık bakayım. Ha, bak bu işte kırmızı renk var, yeşil renk var. Hatta basayım. Ay veremedim. Hop ananı. Tamam hadi hadi. Nihayet. Siktir lan. Biri uyuşuyor. Erkeksin. Bu da uyuşuyor gibi. Ne kaldı başka? Alakalı değil. Tamam geç. Lan! Geçersiz yaşanan şehir mi? O yaşanan şehirlere de mi bakacağız? O zaman çok sıkıntı. Bunlardan falan bakacağız. Bunları ezberlemem lazım biraz o zaman. Oo. Oo. Sen gibi. Sen yazdım kenara. Sen merak etme. Ben seni geçirtirim zaten. Bu saatten sonrası önemli değil. Gel. Kaç ay buradayım, mutlaka gel. Tamam biz haberleşiriz. Veri uyuşuyor erkek. Şununla şu ananı ne oluyor lan? Lan adam kaçtı. Hadi vur. La vursana. Ha eğimini sikeyim senin ya. Şimdi mi vurdun? Geri zekalı kendisi de öldü.
Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her günün başlangıcıyla oyun kaydedilir. 40 dolar kârdayız. Güzel, uyuyalım. İşe gidelim. Bakın bu sefer korumalar daha fazla geliyor. Evet, akıllanmışlar. Ben gene okumadım şunu. Yurttaş olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancılara bir giriş bileti bulundurmak zorundadır falan filan. Tamam. Bu yabancı giriş bileti var. Giriş bileti uyuyor mu? Uyuyor. Bu uyuyor mu? Bu da uyuyor. Erkeksin herhalde. Aynen. Bununla bu uyuyor mu? Uyuyor. Tamam, sen geç. Yurko City inşallah böyle bir seyir vardır ya. Çok bakmaya üşeniyorum ona. <laughs> Müthiş bir pasaport geçiriciliği olduğumu buradan anlayabilirsiniz. Sen ama şeysin. Yabancıların giriş biletine ihtiyacı var. Uyuşmazlık belirlendi. Sorgula. Biletiniz olmadan giriş yapamazsınız. İşte burada. Ya var mıydı gerçekten? Bunun için mi bu kadar uğraştım? Sen inadına geçirememek istiyorum şu an. Tutuşuyor ama yapacak bir şey yok. Erkeksin. Tamam. Hadi siktir git. Merhaba. Senin daima mutlu... Geç geç geç. Ya da bekle. Ben artık akıllı bir geçirici oldum. Geçiriciyi nasıl anlarsanız öyle şey yapın. Bunlar uyuşuyor. Kadın. Şunlara bakalım. Bu da oldu. Bu da uyuyor. Tamam. Sen arkaya gelirsin birkaç güne. Hallederiz bir şeyler. Hatta ya da orada mı buluşalım? Pink Vice'a gel, avayı sor. Tam tam. Hallettik biz, sıkıntı yok. Yakışıklıyız herhalde. Her gelen kız yavşıyor. O senin tarihi yanlış, süresi dolmuş, belki işlem yapamazsınız. Yazan kişi bir hata yapmış olmalı. <laughs> Nasıl bir bahane ya? Yazan kişi hata yapmış. Aynen. Terörist saldırısı duydum, hala çalışabildiğin için şanslısın. Sana ne benim çalışma hayatımdan? Gıcık oldum buna. Buna yana. Gulerin. Gulerin var mı ya? Öyle bir yer. Neyse. Artık varsa da nasıl şey yapacağım bilmediğim için geçireceğiz bunu yani mecbur.
Lan. Ha. Ya oyun gitti. İlla baştan mı işe gideceğim? Hayır. Ha. Sen neden bahsediyorsun? Müthiş bahane kanka. <laughs> Görünüşsüz fotoğraf tekniğinden farklı. Yıllar bana iyi davranmadı. Ben de sana iyi davranmayacağım. Yapacak bir şey yok. Fotoğrafını değiştir o zaman. Ne yapalım? Lan dayı ne haber? Tamam işte. Yaşasın Arstotzka. En büyük ülke. E <laughs> E gerisi? Pasaportu nerede? Pasaport. Arstotzka harika, pasaporta ne gerek var değil mi? Pasaportunu görmem lazım. Tamam tamam anladım. Ne, tekrar geleceğim. Bu ne ya? Senin giriş biletine ihtiyacın var. Üzerimde yok. Al götüne sokarsın o zaman. Sen erkek misin? Çok merak ettim şu an. Burada erkek olduğunuz yazıyor. Neden sordunuz? Erkek yazıyor <laughs> çünkü. İnşallah trans falan değişsindir de. Tam ya, gerisine bakmaya gerek yok. Geçiyoruz. Tamam, erkeksin. Fotoğrafta uyuyor. Hadi geç. Şehirden korkuyorum ya. Onları hepsini ezberlemek sıkıntı. A. Süresi dolmuş belgeyle işlem yapamazsın. Yazan kişi bir hata yapmış olmalı. Aynen. Aynen kanka. Direkt hata <laughs> çıktı zaten. Bugün giriş yapamazsınız, benim hatam. Al benim hatam kanka.
Ferruccio, Ferruccio. Tamam ya, sana güveniyorum. Son müşterisin zaten. Haydi. Hadi şey değilsen de kıyak olsun sana. Senin ben ananı. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyle olsun. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel bir like sayısı geldiği gibi hemen ikinci bölümünü de çekeceğim. Hoşçakalın.
The intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know me. But when we met, I swear I came alive.